Evet arkadaşlar. Şu an Melon'un Hayatı serisinin e, adı değişti. Melon Sandbox bölümleri. Ve artık yirmi part değil, part falan yok. Yani çok isterseniz atarım. yirmi bölümü de geçse. Melon Sandbox bölümleri serinin adı artık. Ve e, Melon Sandbox'taki babayı değiştirdim. Şimdi seriye bir geçelim ilk önce. Üf, çocuklar. Ya bir sakin olun ya. Sana ne? He. Bak döverim sizi. Aynen aynen biz seni döveriz. Evet. Silahımız var. Ne? Silah mı dediniz siz? Yoksa ben mi yanlış anladım? Evet, hatta göstereyim baba. Bak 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 bak. Bir de gösterecekmişsiniz. <gasps> Lan. Onları bana verin lan. Yok ye. Bak eğer onları bana vermezseniz döverim sizi. Aynen aynen biz döveriz. O zaman ben alırım sizden. Aynen aynen. Lan silah gel. Silahımı ver silah. Ya silahımı almaya çalışma. Ha ha ha. Senin silahını aldım. Şimdi silah, silahı bir kaldıralım. Kurtulalım bu silahtan. Ne? Sinirlenme lan. Ah, çok sertmiş. Ne dedin ne dedin? Bir şey demedim baba. He. Gel bakayım sen de. Ne var ya? Ne var? Ver o silahı bana. İlk önce e, kardeşimle bir şey konuşalım. Kulakla. Kulağımız. Kardeşim. E, babamıza bir tane fırs anket koyalım. Babamız da ankete cevaplasın bakalım. Neyi tercih edecek? Bir gün nasıl olacağız? Tamam kardeşim.
Baba sana bir teklifimiz var. Neymiş o teklif? Bir günlüğüne uslu olacağız. Yok, her gün uslu olun. Bak baba, eğer kabul etmezsen bugün de uslu olmayız. İyi tamam, teklif kabul ediyorum. Bu arada bugün sünnet olacaksınız. Ne? Sünnet mi? Eyvah! Kardeşim ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Bir günlüğüne uslu olacağız dedik. Mecbur kaçmayacağız, yaramazlık yapmayacağız. İyi tamam. Baba sana silahı da vereyim. Ne olur ne olmaz al silahı. Heh şöyle bir akıllı olun. Çocuklar. Aferin, şöyle akıllı olun. Akıllı olun şöyle işte. Evet. O zaman gelin sünnet yerine gidiyoruz. Tamam baba. Tamam. Eyvah kardeşim, biz ne yapacağız? Bilmiyorum valla. Bugünlüğüne de akıllı olacağız dedik. Yapacak bir şey yok. Şimdi evet arkadaşlar, şu an sünnet yerini koyuyorum. Yanlış tarafa koydum. Arkadaşlar yanlış tarafa koydum. Reklamı kapatalım. Şimdi arkadaşlar bir sünnet kafası giriyor mu? Giriyor. Şimdi arkadaşlar burada videoyu hızlandırabilirsiniz. Burada videoyu hızlandırın.
Hmm. Korkmayın çocuklar, bir şey olmaz. Tamam baba. Hadi yürüyün biraz hızlı. Tamam baba. Oo çocuklar hoş geldiniz. Sünnet mi olacaksınız? Evet maalesef. O zaman arkada gel bakayım. Ben mi? Evet. Hayır. Hadi oğlum. Hadi. Bugünlüğü bir günlüğüne uslu olacaktınız. Hadi. İyi tamam. Çok korkuyorum. Kardeşim üzülme. Aynı şey zaten bende de olacak. Tamam kardeşim. Onlar da ne? Bıçak, testere, balta. Aa! Oğlum bunlar ne? Bunlarla mı sünnet olacağım ben? Evet. Korkuyor musun? Evet. Korkma hadi. İyi tamam. Ne yapacağım ki? Neyse mecbur. Yatıyorum o zaman. Yatmadan önce sana bir şey içireceğim. Ve zaten sana bu işlemleri yaparken hiç fark etmeyeceksin. İyi tamam. İç bakalım bu yeşil şeyi. Hmm. Değişik görünüyor. İçemedim. Neyse arkadaşlar içmiş gibisin. Hmm. Benim uykum geldi. Tamam. Uykun geldiğine göre sen yat, biz de işlem. Ben de işlemlere başlayayım. Tamam.
Yatayım. Evet, uyuduğuna göre başlayabiliriz. İlk önce hangisiyle başlasam? İlk önce bir bıçakla başlayayım. Bıçak iyi olacak. Bıçakla iyi yapabiliriz. Arkadaşlar reklam geliyor. Kusura bakmayın. Burada videoyu hızlandırabilirsiniz. Evet, şimdi buradan burada derken oyun mu dondu? Donmadı da. Burada freeze'e tıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar ikiye bölündü. Çok da sıkıntı değil. Freeze'ini kaldıralım şunu. Hmm. Evet, şu an ortadan ikiye ayrıldı. Bunu çözmenin bir yolu var. Şöyle yukarıdan iğnemizi alalım. İşte bu iğne. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var galiba. Arkadaşlar oyunda bir sıkıntı var. Oyunda sıkıntı çıktı. Üstü de yırtıldı falan arkadaşlar. Neyse. Neyse arkadaşlar, çok da önemli bir şey değil. Siz izlemeye devam edin videoyu. Yeter arkadaşlar. Bir de abone olup like atın. Şöyle. Bir de üstüne ayakkabısı giydirilmiş. Şapkasını da takalım. Yaramaz çocuğumuzun. Şimdi en güzeli mi en güzele testereye geçelim bakalım.
Piş, piş. Evet, testere de testereyle de işimiz bitti. Testereyi de yerine koyabiliriz. Testereyle işimiz bittiğine göre. Evet, şimdi güzelim mi güzel balta. Şimdi baltamıza geldik. Balta en güzeli denilebilir. Aman düşürmeyelim. Ve şimdi bunu iyileştireceğiz. Şimdi arkadaşlar ayağa kaldıralım. Hmm. Üstüm niye kanlı ya? Sünnet ettik seni. He. Ya korkacak bir şey yokmuş ya. Zaten uyudum. Hiçbir şey iyi olduğunu fark etmedim. İyi. Evet, şimdi diğer çocuğu alalım. Oğlum acıdı mı? Hiç de bile. Hatta hiç fark etmedim bile çünkü uyudum. Tamam oğlum. Evet, gel bakayım sen. Şimdi tamam abi. Ben yürümeyi aktifleştirdim arkadaşlar sadece. Şimdi yatıracağız.
Evet, başlayalım. Şimdi ilk önce bununla da baltayla başlayalım. Şimdi bıçak. Bu kadarcık kan, kanamaya başladı. Hemen o meşhur iğnemizi yapalım. Ve çekelim. Şimdi ucundan bir testere. Ucundan bir testereyle keseceğiz. Evet. Şimdi bu işimiz de bitti. Şimdi uyanmasını bekleyelim. Bayıldı. Bir, bir şey mi oldu çocuğuma yoksa? Korkmayın, yataktan düşmüştür en fazla.
Evet, yataktan düşmüş. Ha? Neredeyim ben ya? Burası da neresi? Sünnet oldun. Ha, bu kadar mıymış ya? Neyse hadi. Şimdi kendimize küçük bir ev yapacağım. Yeter. Tamam. Ama yarın evi beğenmeyiz. İyi tamam. Yani para bulabil- bulabilirsem artık yani. Para bulabil- bulabilirsem. Yiyecek bir de sadece karpuzumuz var. Yani fazla da diyebiliriz, az da diyebiliriz. Karpuz iyi. Biz zaten melonuz. Melon da karpuz demek. Daha doğrusu kavan. Sadece böyle, sadece adımız melon şeklinde olmuş. Sadece dört tane. Tamam. Küçücük bir şey dediğim bu kadar yani. Yani bu kadar yapabilirim çocuklar. Yani yapacak bir şey yok. Tamam baba. Evet, evimiz bitti. Bu kadar evimiz. Derken arkadaşlar reklam gelip gitti. Hı. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm burada bitti. Bay bay. Bay bay.